Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu oyunu oynuyoruz. Bilenler bilir. Arkadaşlar motorların renk değiştirebiliyor. Hayvanlarım da var biliyorsunuz, yeni güncellemeler geldi. Mo- motora binip rengini de değiştirebiliyorsunuz şuradan. Ben mesela mavi yapmak istiyorum. Mavi burada. Şimdi denize gireceğiz arkadaşlar. Denize şöyle şunları itip giriyorsunuz. Trafik oldu ya. Motoru buraya mı çeksem? Yok. Trafik açıldı. Arkadaşlar denize çok kişi giriyor. O yüzden çok trafik oluyor. Bazıları dönmek için geliyor. Ben motorun ben arkalarda bir yerlerde oturacağım. İstiyorsanız burada da oturabilirsiniz. Ama ben güneşlenmek için şuraya kendime bir yer hazırlamıştım. Şurada öyle güneşleneceğim. Mo- motorları da şuraya çekmek için var. Arabaya da motorları. Araba buraya sığmaz. Motorları, bisikletleri.
Anne.
Aa, güneşlenelim. Arkadaşlar denize de girebiliyorsunuz. Şunu da göstereceğim size. Bir saniye. Motorumla gideceğim. Çalınır malınır diye korkuyorum. Bazıları alıyor. Şuralara bir yerlere mi çeksem? Arkadaşlar jet ski'ye binelim mi? Tamam binelim.
Ne? Bunun arkasına bak.
Ne olur? Benim baban yapar bizim dolabını. Sen ütüledin şimdi.
Yok.
Öyle değil, yalan konuşma.
Kot pantolonla şunu giyeceğim.
Neyi? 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 Aa! İlk seni itiledim, ben gördüm.
Tamam bir susun hadi.
Hani kot pantolonu giyeceğim. Şunun üstüne kot pantolon.
Şöyle ma rengini de değiştirebiliyorsunuz. Bakın turuncu, sarı, yeşil.
Bu şort Bu şortu giyeceğim.
Ben mavi yapmak istiyorum.
Gözlü.
Şu renk mavisi.
Altına o yeni terliklerimi giyeceğim.
Heh. Bakın arkadaşlar.
Terliklerimi.
Şöyle jet ski ile gidebiliyorsunuz.
Şura. Artık ben de yeni terliklerimi gidebiliyorsun.
Hayvanlarınız da hayvanlarınız da arkanızda geliyor arkadaşlar. Şöyle suya dalabiliyorsunuz.
Hani şu, şu, şunu giyeyim ben çünkü çok seviyorum.
Bu şekilde şöyle bir oyun var.
O zaman şunu değil.
Araba falan kiralayabiliyorsunuz. Arkadaşlar her videoda dört dakika olacak. dört dakika olacak. Kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.